Herkese iyi akşamlar. Bu proje İpsala Fatih Mahallesi'nde. Geçerken bir uğrayalım, selam verelim dedik. İnşallah müsaittirler. İpsala Fatih Mahallesi toplamda 131 metrekare. Gece gece kapıyı çalacağız. İnşallah müsaittirler.
Buyurun efendim, buyurun buyurun, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Müsait misiniz kardeşim?
Ne bu sürpriz böyle, hayırdır?
Bir uğrayalım dedik geçerken.
Ne demek, ne demek, buyur. Buyur her zaman.
Çekmemize bir sakınca var mı?
Yok yok yok, estağfurullah, olur mu ne şey?
Ev müsait mi?
Tabii tabii, buyur.
Kim geliyor? Misafir mi var?
Vallahi sürpriz misafirimiz var.
Aa, hoş gelmiş, sefa gelmiş.
Patron. Bu proje İpsala Fatih Mahallesi'nde toplamda 131 metrekare.
Aç bir çingene havası.
Gece gece rahatsız ettik ev sahiplerimizi. Ama dostlar, yabancı değiller. Birkaç ay önce yapmıştık. İç videosunu çekmek bugüne kısmet oldu. Binamızın iç yüksekliği 2.80. 3+1 çok güzel bir projedir. Burası müsait midir kardeşim?
Müsait.
Burası ebeveyn yatak odası. Bu şekilde. Burada ebeveyn yatak odasının içinde ebeveyn banyosu.
Gel oğlum.
Burada böyle bir hol var. Burada banyo tuvaletimiz var.
Bu şekilde. Ev sahibimiz İsa kardeşimiz. Bu seneki müşterilerim hep yüzü güzel insanlar. Allah hepsinden razı olsun.
Senden de Allah razı olsun.
Burası mutfak. İş yapmak değil, iş yaptıktan sonra bu kapıları çalabilmek çok önemli. 2020 yılı içindeki müşterilerimden Allah razı olsun. Hele gene bu kardeşlerimiz mükemmeldi. Bu standart prefabrik değildir. İçi komple alçıpen kaplıdır. Köşelerinde strofiyer bu şekilde vardır. Burası evimizin salonu.
Buyurun, hoş geldiniz.
O
Hoş geldiniz.
Buyurun.
ailemiz de burada. Büyük patrondan başlayalım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür. Yaptığımız işten, evimizden memnun musunuz? 3 aydır kullanıyorsunuz.
Allah razı olsun. Çok ısınıyoruz.
Yani ısınıyorsunuz, bir sıkıntı yok.
Yok Allah'a şükür. Gene de ev yapsam gene de böyle yaparım. Allah'a çok şükür.
Sizlere Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Evimizin İçişleri Bakanı patronumuz. Kardeşim, yaptığımız işten bugüne kadar memnun musunuz?
Çok memnunum, sağ olun, Allah razı olsun, elinize emeğinize sağlık.
Yani kış geçiriyorsunuz, ev ısınıyor mu? Var mı bir sıkıntı?
Gayet çok sıcak, gayet çocuklar mocuklar hepimiz kısa kollu geziyoruz.
Yok Allah.
Herkese tavsiye ederim.
Bu ev prefabrik, yağmur sesi alıyor musunuz çatıdan?
Hayır.
Yok Allah.
Hayır abi.
Burası evimizin salonu. Benim de mustakil ev şeyim coştu içimde. Eviniz gerçekten mükemmel. Allah oturmaya kısmet etsin.
Amin, amin, amin. Allah her kişiye böyle bir ev nasip etsin.
Ya bu kadar büyük eve içimden gelerek söylüyorum. İki çocuk biraz az sanki.
Bir tane daha ısmarlarız.
<laughs> Allah gönlünüze göre versin.
Amin, amin.
Allah razı olsun.
Yeni eve yeni bir sürpriz yapabiliriz yani.
Bu proje İnşallah Allah gönlünüze göre versin.
Amin.
Allah razı olsun. Bu saatte kapılarını çaldık.
Ne demek abi, gene bekleriz.
Burası böyle hemen hemen bütün projelerde çelik kapının önüne bu şekilde bir ayakkabılık yapıyoruz. Gerekli. Burada bir verandamız var. Bu şekilde. Kardeşim ben kaçarım.
Kendine iyi bak abicim. Allah'a emanet ol. Görüşmek dileğiyle.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Allah razı olsun.
Helal olsun. Sen de.